bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan'dan Anadolu'ya yönelik Türk göçü, insanlık tarihinin gördüğü en büyük dramlardan, ayrılıklardan biridir. Fakat bu bölgeden Türkiye'ye yaşanan ilk göç değildir. Çünkü Balkanlardan Türkiye'ye yönelik göçlerin ve acıların tarihi on yedinci yüzyıla kadar gitmektedir. Asıl yoğun muhaceretse on sekizinci yüzyılın başından itibaren yaşanmıştır. Hatta bin dokuz yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde on bir milyona ulaşan Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun yedi milyonunun göç sonucunda Anadolu'ya geldiği saptanmıştır. Doğal olarak bu denli yoğun göç hareketi pek çok araştırmacının da dikkatini çekmiştir. Bunlardan biri olan Amerikalı tarihçi Justin McCarthy, son iki yüz yıldır Balkanlardan Türkiye'ye yönelik göçlerle ve sonuçlarıyla ilgili olarak şu değerlendirmeyi yapmaktadır.
Balkanlardaki Müslümanların çoğu gitmiştir. Ya ölmüşler ya da göç etmek zorunda bırakılmışlardır. Kalanlar Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Yugoslavya'da adacık durumundaki yerleşim bölgelerinde yaşamaktadırlar. Ayaklanmalar, savaşlar sırasında imparatorluğun çeşitli bölgelerinde çoğu Türk olan milyonlarca Müslüman ölmüş, milyonlarcası da Türkiye'ye sığınmıştır. bin sekiz yüz yirmi bir ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Müslümanların yaklaşık beş buçuk milyonu kimi savaşlarda açlıktan ve hastalıktan canını yitirerek ölmüş, beş milyondan fazlası ise ülkelerinden sürülüp atılmıştır. Balkanlarda olsun, diğer bölgelerde olsun, kurulan her yeni devlet, ayrılıp gitmiş, göç etmiş bulunan sakinlerinin çilesi üzerine kurulmuştur.
Osmanlı nüfusu konusundaki çalışmalarıyla tanınan araştırmacı Kemal Karpat ise, günümüze kadarki süreci ele alan demografik çalışmasında, göç ettirilen Türklerin ve Müslümanların sayısıyla ilgili olarak dokuz milyon rakamını vermektedir. Bunun yedi milyonunu Girit ve Ege adalarını da içine alan Balkanlardan gelenlerin, iki milyonunu ise Kırım, Kafkasya ve Arabistan Yarımadası'ndan gelenlerin oluşturduğunu belirtmektedir. Tabii ki kurtuluşu ve geleceği Anadolu'da arayanlar sadece Türkler ve Müslümanlar değildir. Aynı zamanda çok sayıda gayrimüslim de benzer duygu ve niyetlerle bu coğrafyaya akın etmiştir. Ancak bu göçlerin büyük çoğunluğu ekonomik nitelikli ve isteğe bağlıyken, Türklerin ve Müslümanların göçü ise saldırılar, katliamlar sonucu ortaya çıkmış zorunlu bir göçtür. Hal böyle olmakla birlikte, bu insanların yaşadığı göçlere ders kitaplarında, tarih kitaplarında pek yer verilmez. Konuyla ilgili olarak McCarthy şu değerlendirmeyi yapmaktadır.
Bulgarların, Ermenilerin, Rumların uğradığı kıyımları anlatan ders kitapları, tarih kitapları, Türklerin uğradığı aynı tür kıyımları anmazlar. Çünkü böyle bir yaklaşım, tedirgin edici bir tarih yaklaşımıdır. Çünkü bu yaklaşım, Türkleri kurban olarak göstererek öyküyü anlatmaktadır. Oysa emperyalizmin tarih anlayışında Türklere biçilen rol bu değildir. Emperyalizmin Türklere biçtiği rol, barbarlıktır, çağ dışılıktır. Belki de günümüzde uluslararası barışın önündeki en büyük engel, Batı'nın Doğu halklarına bakışındaki bu çarpıklıktır.
Aslında emperyalizmin bu politikayla gerçekleştirmeye çalıştığı tek hedef sadece ekonomik egemenlik değildir. Bununla aynı zamanda kültürel farklılığını ve üstünlüğünü de ortaya koymayı amaçlamaktadır.
Pa, postoji jedna vrlo konzistentna i stabilna politika Zapada prema muslimanima.
Ee, Batı'nın Müslümanlara karşı sürekli var olan ve hala devam eden bir politikası bulunmaktadır.
Ona vuče svoju genezu od deklaracije, Ahenske deklaracije Karla Velikog, koji se proglasio za heleničkim i rimskim carem Rimsko carstvo.
Bu politika köklerini kendisini de yeni Roma İmparatoru olarak ilan etmiş bulunan Büyük Carlo'nun Ahen Deklarasyonu'ndan almaktadır.
U toj deklaraciji stoji da Europa mora biti kršćanska.
Bu deklarasyon Avrupa'nın Hristiyan bir ülke olmasını zorunlu görmektedir ve bu deklarasyona bağlı olarak tüm Müslümanların Avrupa'dan sürülmesi gerekmektedir.
I ta a, deklaracija imala je e, za svoju posljedicu prvo odluku o protjerivanju muslimana iz Europe.
Bu konudaki ilk uygulama, Balkanlarda bin altı yüz seksen üçteki başarısız ikinci Viyana kuşatmasından sonra yaşanır. Karşı hücuma geçen Avusturya güçlerinin saldırıları, Osmanlı egemenliğinin sona erdirilmesinden çok Türklerin ve Müslümanların bölgeden tehcir edilmesine, yani göç ettirilmesine dönüşür.
Avrupa'da gidebildiğimiz en ileri nokta olarak İkinci Viyana kuşatmasından sonra gelen bin altı yüz seksen üç bin altı yüz seksen, bin altı yüz doksan dokuz yılları arasındaki Osmanlı-Avusturya Savaşları neticesinde Osmanlı bölgede ilk defa geriye çekilme olayını yaşıyor. Ve askeri açıdan da başarısızlık yaşıyor, savaşı kaybediyor ve Üsküp gibi Avusturya sınırına çok uzak bir merkez olmasına rağmen Üsküp şehrine kadar Avusturya ordusu gelebiliyor ve bu durumda Edirne'den sonra en büyük e, ikinci önemli merkezi olan Balkanlarda Türklerin e, Üsküp şehri General Piccolomini tarafından yakılıyor.
bin altı yüz seksen dokuzda meydana gelen bu gelişme üzerine, Balkanlarda on dördüncü yüzyılın ikinci yarısından beri Osmanlı Türk kültürünün merkezlerinden biri olan Üsküp şehri boşalır. Yaklaşık kırk bin olan nüfusu on binlere düşer. Çok sayıda insan doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalır. Göçler, savaşların ve saldırıların sürdüğü on sekizinci yüzyıl boyunca da devam eder. Fakat Balkanlardan Anadolu'ya yönelik en büyük ilk kitlesel göç, on dokuzuncu yüzyılda meydana gelir. Bunun da nedeni bin sekiz yüz dörtte başlayan ve aralıklarla devam eden ayrılıkçı Sırpların başlattığı ayaklanmadır. Köylüler tarafından başlatılan ayaklanmanın hedefi, Sırbistan'da yapılması düşünülen reformlara karşı direnen dayılar ve Yeniçerilerdir. Bu nedenle de Sultan üçüncü Selim'in desteklediği bir harekettir. Fakat ayaklanma zamanla devletin bölgedeki varlığına yönelir. Bunun üzerine padişah, isyancı Sırpların üzerine bin sekiz yüz beş yılı ortalarında bir ordu gönderir. Fakat savaş Osmanlı için beklenmedik bir yenilgiyle sonuçlanır. Çünkü isyancılar düzenli bir ordu olarak örgütlenmişlerdir. Yüzlerce çeteden oluşan isyancıların yaptıkları ilk iş, kırsaldaki Türk mülklerini yakıp yağmalamak ve Türkleri kentlere göçe zorlamak olur. Daha sonra saldırılar kentlere de yönelir.
Tada su Se odvijale tri izuzetno važne bitke kod Sjenice na Suvom Dolu i kod Novog Pazara.
O dönemde Seniçe, Suhidol ve Yeni Pazar'da
U junu mesecu hiljadu osamsto devete godine odvijala se bitka kod Novog Pazara i tada je veliki broj stanovnika i vojnika obe vojske stradao.
üç tane önemli savaş meydana gelmiştir. bin sekiz yüz dokuz yılının Haziran'ında Yeni Pazar çevresinde meydana gelen savaşta bölge halkından ve iki ordudan çok sayıda kişi ölmüştür.
Čak i na prilazu grada Novog Pazara, a to je sada jedan uži deo grada, gde se i nalazi istorijski arhiv R A S, tada je postojao sokak koji je kasnije dobio ime Sudski sokak, ali u toku borbi za Novi Pazar toliko je stradalo vojnika i stanovnika Novog Pazara i uopšte vojske koja je nabijala prema Novom Pazaru, da je krv tekla ovim sokakom i taj je sokak dobio ime Masleni sokak ili u prevodu na bošnjačkom jeziku znači krvavi sokak.
Hatta Yeni Pazar şehrinin girişinde Ras Müzesi arşivinin de bulunduğu bir sokak vardır ki, savaş sırasında bu sokakta iki ordudan ve şehir halkından ölen insanların oluk oluk kanının aktığı rivayet edilmektedir. O yüzden Boşnakça'da bu sokağa Kanlı Sokak anlamına gelen Masleni Sokağı ismi verilmiştir. Bu, Balkanlarda böyle bir isme sahip tek sokaktır. Bu gelişmeler sonucunda şehir halkı Rogojniye üzerinden Mitrovice'ye ve oradan da Osmanlı Devleti'nin merkezine doğru göç etmiştir.
To je možda jedina ulica u bilo kojem balkanskom gradu koji nosi jedan takav naziv. Stanovništvo je bilo prinuđeno da se seli u pravcu Mitrovice preko Rogozne i dalje prema Osmanskom.
Ayrılıkçı Sırpların başlattığı bu saldırılar ve katliamlar karşılığını Vidin ve Bosna'da bulur. Misilleme sonucu evsiz yurtsuz kalan çok sayıda Sırp göçmen konumuna düşer. Bunların oluşturdukları çeteler intikam duygusuyla isyanlarda Türklere ve Müslümanlara karşı çok daha acımasız davranırlar. Artık isyancıların isteği olmuş ve mücadele iki toplumun çatışmasına dönüşmüştür. Bundan böyle birlikte yaşamak çok daha zordur. Aralıklarla yaklaşık on yıl süren ayaklanmalar sırasında yaşananlar sonucu, yüz binlerce Türk ve Müslüman doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalır. Yapılan araştırmalar sadece bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki yılları arasında iki yüz bin civarında insanın göç ettiğini ortaya koymaktadır. Sırbistan'dan kaynaklanan bu göçler, göç zincirinin sadece bir halkasını oluşturmaktadır. Çünkü göçlerin biri bitmeden öteki başlamaktadır. Şimdi sırada bir başka göç bulunmaktadır. Fakat bu seferki göçün kahramanları Türkler ve Müslümanlar değil, Rumlardır. Ancak Rum göçleri Türklerin ve Müslümanlarınki gibi zorunlu olmayıp isteğe bağlıdır. Yani ekonomik nedenlerle ortaya çıkmıştır.
Anadolu'ya yönelik ilk Rum göçleri on sekizinci yüzyılın ortalarına doğru meydana gelir. Bunda Avusturya ve Osmanlı arasında bin yedi yüz on sekizde imzalanan Pasarofça Antlaşması'nın büyük rolü bulunmaktadır. Avusturya'nın anlaşmayla serbest ticareti, özellikle de tarımsal ürün satın alma serbestisini Osmanlı'ya kabul ettirmesi, bazı tarım ürünlerine olan talebi artırır. Bu gelişme aynı zamanda Rumların ticari bir ortak olarak öne çıkmasına da yol açar. bin yedi yüz seksen dokuzda meydana gelen Fransız devrimi ise olayın tuzu biberi olur. Ticari kaynaklı tüketim talebi bir zorunluluk haline dönüşür. Çünkü Avrupa'da ortaya çıkan ve uzun süren savaşlar sonucu meydana gelen tarımsal üretim açığı, kıtada gıdaya olan talebi aşırı artırmıştır.
Şimdi bu gıda maddesi ihtiyacı olunca gıda maddesi fiyatları, buğday fiyatları yükseldi. Her ne kadar Osmanlı dış ticaretinde dışarıya, yurt dışına gıda maddesi satılmaz. Ancak o dönemden gelen bazı kayıtlara göre Avrupa'dan hububat kaçakçıları ellerinde altın paralarla Batı Anadolu'daki limanlara geldiler. Bu altınları Batı Anadolu'daki insanlarına gösterdiler. Ön, önde gelen işte o yörenin yöneticilerine dediler ki altın işte önünüzde, getirin buğday alın size peşin diye. O zaman o Batı Anadolu'da yaşayan insanların bir kısmı bu güzel imkanı görünce, yani para kazanmak imkanı olunca, çok olunca şartları zorladılar, ihracata başladılar. Şartları zorladılar dediğim gibi. Bu böylece Çanakkale yöresinden ta Antalya'ya kadar sonradan ayan dediğimiz ve büyük güçlenecek olan zümrelerin ilk para kazanma imkanları başladı.
Gıda ürünleri fiyatlarının yüksekliği, talebin artarak sürmesi, rahat ve kolay para kazanma, boş arazilerin de tarıma açılması sonucunu doğurur. Fakat Batı Anadolu'da bu kadar geniş araziyi işleyecek nüfus yoktur. Çünkü savaşlar ve hastalıklar nedeniyle bölgede Türk nüfusu azalmaya başlamıştır. Bundan daha da önemlisi, herkes işleyebileceği kadar toprağa sahip olduğundan, bir başkasının yanında işçi olarak çalışmak istememektedir. Bu gelişme üzerine toprak sahiplerinin yaptıkları şey, adalardaki Rumları bölgeye davet etmek olur. Yaklaşık beş asır süren Osmanlı barışı ve askerlikten muafiyet nedeniyle sayıları artan ve yoğun bir işsizlik yaşayan adalardaki Rumlar, ortaya çıkan bu fırsatı değerlendirmekte gecikmezler.
Gelen talebe hemen yanıt verirler. Tarlalarda işçi olarak çalışmak üzere Batı Anadolu kıyılarına ayak basarlar. Hem de her geçen gün sayıları artarak.
Bir süre sonra bu güzel imkanlar, bu güzel iş imkanlarını bulan akrabalarını getiriyorlar. Şunu getiriyorlar, bunu getiriyorlar ve Batı Anadolu'da böylece on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren Rum nüfusu ta Çanakkale'den Antalya'ya kadar her geçen gün artıyor.
Rumların bu durumu bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Ticaret Antlaşması'yla iyice pekişir. Aslında büyük güçlerle Osmanlı arasında yapılan her türlü siyasi ve ekonomik antlaşmadan sonra Rumların Anadolu'ya göçü daima artmıştır. Anlaşmaların Rumlar açısından yarattığı bu olumlu sonuçlar sadece adalardaki Rum sakinlerle sınırlı kalmaz. Benzeri gelişmeler Anadolu Rumlarında da görülür. Özellikle Rum burjuvazisi bu durumu çok iyi değerlendirir. Her anlaşmadan sonra ekonomik ve siyasi gücünü daha da pekiştirir. Rumların başta Ege olmak üzere Anadolu'ya göçleri bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat'ın ilanıyla en üst seviyeye çıkar. Yunan yazarı Doktor Georgios Nakracas, fermanın Rumların göçüne ve Anadolu'da üstün konuma geçmesine olan etkisini şu şekilde anlatmaktadır.
bin sekiz yüz otuz dokuz fermanının ilanıyla Osmanlı İmparatorluğu'nda bir özgürleşme dönemi açılmıştır. Hem bireyler özgürleşmiştir hem de milletler. Artık Hristiyan ve Müslüman eşit haklara sahiptir. Dahası azınlıklar dış desteklerinde etkisiyle ayrıcalıklı konuma yükselmişlerdir. Yasalar önünde eşitlik ve toprak ağalığının sınırlandırılması, köylülerin de özgürleşmesi sonucunu doğurmuştur. Artık her köylü özgürce dilediği yere gidebilmektedir. Bu toplumsal reform, Mora'dan, adalardan, Makedonya'dan ve Yunanistan'ın diğer bölgelerinden çok sayıda Ortodoks Hristiyanın Anadolu'ya göçünü hızlandırmıştır. Bunlar özgür üreticiler olarak yerleşmişler ve toprak ağalarının zulmünden kaçıp dağlara sığınmış bulunan Türklerin yerlerini almışlardır.
bin sekiz yüz elli sekiz Arazi Kanunnamesi ile Osmanlı çok önemli bir adım atar. Çıkarılan kanunla toprakta özel mülkiyet hakkı tanınır.
bin sekiz yüz altmış dokuzdaki düzenleme ile bu haktan yabancılar da yararlanır. Böyle bir gelişme Rum göçüne yeniden ivme kazandırır. Göçü tetikleyen önemli bir gelişme de hemen hemen aynı dönemde Batı Anadolu'da yapılan ve İzmir'le Aydın'ı birbirine bağlayan demiryolu inşaatıdır. Fakat ne demiryolunun yapımında ne de işletmesinde Türklere yer verilir. Öncelik Avrupalı Hristiyanlardadır. Onların yetmediği yerlerde de yerli Hristiyanlara, özellikle de Rumlara şans tanınır. Bu gelişme üzerine yine adalardan çok sayıda Rum Anadolu'ya göç eder. Aydın-İzmir demiryolunun yapımı bölgenin tarımsal gelişimini de etkiler. Bu durumdan en çok İngiliz vatandaşları yararlanır. Batı Anadolu'nun pek çok yerinde büyük tarımsal çiftlikler kurarlar. Fakat kurulan bu işletmelerin faaliyete geçebilmeleri için çok sayıda elemana ihtiyaçları vardır. Oysa Anadolu'da tarımda makinalaşma eksikliği ve nüfus azlığı, dahası toprak fazlalığı nedeniyle işçi bulmak zordur. Böyle bir zamanda İngiliz çiftliklerinin imdadına yine adalardaki Rumlar yetişir. Çok sayıda işsiz Rum, çiftliklerde çalışmak üzere Batı Anadolu'ya göç eder. Bu dönemde kurulan çiftliklerin en sonuncusu da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Çanakkale'de faaliyetine son verir. Bu göçler sonucu bölge illerinin nüfus yapısı önemli ölçüde değişir. Aydın vilayetinde bin beş yüz otuz beşte yaklaşık yüzde bir olan Hristiyan nüfus, bin dokuz yüz on ikide yüzde on sekize ulaşır. Aynı durum Batı Anadolu'nun öteki kasabaları için de geçerlidir. Urla ilçesinde Rumlar on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren görülmeye başlar. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda Urla ile ilgili olarak tamamen Türklerden oluşan bir bölgeden bahsetmektedir. Daha sonraları ise bu ilçe Rum Ortodoks toplumunun önemli merkezlerinden biri haline gelir. Çeşme'de de yaşanan çok farklı değildir. Evliya Çelebi'nin yazdığına göre bin altı yüz yetmişte Çeşme katışıksız bir Türk köyüdür. Fakat on dokuzuncu yüzyıl boyunca süren göçler nedeniyle bin dokuz yüz on ikiye gelindiğinde neredeyse bir Rum kasabasıdır. Rumların göçü sadece kıyı kentleriyle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda Manisa, Akşehir ve Aydın gibi iç kesimdeki kentlerle ekonomik açıdan gelişmiş birçok şehre de yerleşirler. İç kesimlerden Trabzon ve Giresun gibi liman kentlerine gelen Rumlar, bu kentlerde serbest girişime ve dış ticarete dayanan küçük bir ekonomik devrim gerçekleştirirler.
Rum göçmen tüccarların birkaç yıl içinde Müslümanların yerini alması, bütün köy ve kasabaların etnik yapısında değişikliğe yol açar. Rum göçlerinde çok özel bir yere ve öneme sahip olan bir başka yerleşim birimi de Ayvalık'tır. Burası otuz yıl gibi kısa bir sürede kırk bin insanın yaşadığı, hastanelerin ve okulların kurulduğu, limanında iki bin geminin barındığı önemli bir Rum kültür ve sanayi merkezi haline gelir. bin yedi yüz yetmiş üçte padişahın büyük ayrıcalıklar tanıyan fermanıyla şehrin bu konumu daha da pekişir. Aslında fermanla Rum toplumun yaşadığı sınırlar içerisinde Müslüman nüfusun yer almaması ilkesinin getirilmesi, özerklikten başka bir şey değildir. Fakat bu özel statü, bin sekiz yüz yirmi bir yılındaki Yunan isyanıyla son bulacaktır. Oysa ayaklanmaya kadar Rumlar, Türklere bile tanınmayan özel bir ayrıcalığa sahiptiler. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısıyla birlikte Balkanlardan Anadolu'ya özellikle isyan ve savaşların yaşandığı bölgelerden yoğun bir Rum göçü yaşanır. Fakat bu kez göçün nedeni ekonomik değil, öncelikli olarak güvenlik kaygısıdır. Bazılarına göre ise bu göçün asıl nedeni siyasidir. Bu görüşün savunucularına göre Yunan işgali sırasında bin dokuz yüz yirmi iki Mart'ında İzmir'de kurulan İonya Devleti bunun kanıtıdır. İşin özü, nedeni ne olursa olsun gerçek olan tek şey hem doksan üç Osmanlı-Rus hem de Balkan Harbi'nde çok sayıda Rum'un Anadolu'ya göç ettiğidir. İçinde Ermenileri de barındıran en son Rum göçü bin dokuz yüz on dokuzda meydana gelir. Resmi kayıtlara göre bin dokuz yüz yirmi Ocak ayının sonuna kadar büyük güçlerin baskısıyla Osmanlı yönetimi üç yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen üç Ermeni ve Rum'un Anadolu'ya yerleşmesine izin vermek zorunda kalır. Aslında yaşananlar ne bir dönemin sonu ne de yeni bir dönemin başlangıcıdır. Sadece ve sadece sahneye konan Şark Meselesi adlı oyunun küçük bir bölümüdür. Ufukta yine yeni bir isyan, yeni bir savaş görünmektedir. Tabii ki aynı zamanda yeni katliamlar, yeni acılar ve göçler de. Peki ama nerede? Gelecek bölümde bu sorunun yanıtında buluşmak üzere, hoşça kalın.